Kahramanmaraş İstiklalspor Basketbol Takımı, Play-Off turu ilk maçında Beylikdüzü İhtisas'ı 84-61 gibi net bir skorla mağlup ederek galibiyet serisini 15 maça çıkardı ve namağlup yoluna devam etti. Merkez Spor Salonu'nda oynanan bu önemli karşılaşma, büyük bir heyecana sahne oldu. Oynanan karşılaşmayı Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Gençlik ve Spor İl Müdürü Yasin Özdemir ve protokol üyeleri tribünden takip etti. İstiklalspor, sahadaki üstün performansıyla rakibini rahatça geçerken maç boyunca gösterdiği takım oyunuyla da alkış topladı.
Maçı kazandık. Şimdi Cuma günü ikinci maçı oynayacağız. İnşallah onu da yenip final grubuna kalacağız. Oradan da inşallah istediğimiz sonuçları alırsak lige çıkacağız.
Evimizde maç kaybetmemek bizim için çok önemli. Playoff'un ilk turunu oynamadık. İlk ikide bitirdiğimiz için. Şimdi burada ilk maçı kazandık. Cuma günü de İstanbul'da kazanıp bu seriyi bitirip altılı finallere kalmak istiyoruz inşallah.
Toparladık. İkinci yarıda elimizden geleni yaptık. Kendi basketbolumuzu oynadık. Zaten rahat kazandık. Şimdi oradaki maçı da kazanıp önümüze devam etmek istiyoruz.
Maç sonrası karşılaşmayı değerlendiren Vali Ünlüer ve Başkan Görgel, bu tür başarıların şehre büyük moral kaynağı olduğunu ifade ettiler.
İlk günden beri, kurulduğu ilk günden beri bizim adeta böyle yüzümüzü ağartan bir takım oldular. Bugün de çıkmış oldukları o yolda emin adımlarla ilerleyen bir takımımız var. Şimdi
Hem basketbolda hem de futbolda iyi bir takımımız var ve ikisinin de bir üst lige çıkacağına ben yürekten inanıyorum.
İstiklalspor Basketbol Şube Başkanı Hikmet Gümüşer, alınan galibiyeti ve bundan sonraki süreci değerlendirdi.
Yaklaşık 23 sayı gibi net bir skorla, net bir farkla Beylikdüzü gibi genç, atletik, dinamik bir takımı, playoff'larda başka bir İstanbul takımını eleyip buraya gelebilmiş bir takımı burada yenmeyi başardı. İnşallah Cuma günü ikinci maçımızı yapacağız Beylikdüzü ile. Onu yendikten sonra altılı final grubuna merhaba diyeceğiz. Adımızı yazdıracağız ve Türkiye'nin 27 tane basketbol ikinci ligindeki en iyi takımının 6'sı arasında yer alacağız. Ve sonra bir lig başlayacak. Artık playoff falan olmayacak. Baştan başa bir lig başlayacak. İnşallah bu 6 tane takım kendi arasında bir evde bir dışarıda olmak suretiyle maç yapacak. İlk iki üst lige çıkacak, birinci kupa kaldıracak. O da biz olacağız inşallah. Bunu.